Merhabalar yükselen yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Merkür Retrosu'nun sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Evet, arada da Puki'yi dürtüklüyorum. Şimdi Merkür ilk önce 12 Ocak'la birlikte 12 Ocak 26 Ocak arası ilk önce sizin 8. evinizde retro hareketi yapacak. Daha sonra 7. evinize geçecek. 8. evdeki hikayesi aslında dış borçlanmalar, krediler, miraslarla ilgili gecikmeler ve finansal olarak zorlanmalara neden olabilir. Bununla birlikte eski trafik cezalarının tekrar gündeme gelmesi, eski vergi borçlarının tekrar gündeme gelmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Hastane ve ameliyat gündemlerinin tetiklenmesine neden olabilir bu durum. Eş kaynaklarınızla ilgili kazanımlarla alakalı bir gecikme, nafakalarla ilgili bir gecikme meydana gelebilir. Bununla ilgili sınandığınızı hissedebilirsiniz. Bunun dışında 7. eve geçtikten sonra yani 26 Ocak 6 Şubat arasında da aslında ikili ilişkilerde bir sıkıntı meydana gelmeye başlayacaktır. Özellikle evliyseniz eşinizle ilgili iletişim problemlerine karşı dikkatli olun. Ya da uzun süreli bir ilişkiniz varsa onunla alakalı iletişim problemleri <laughs> meydana gelebilir. Özür diliyorum. Bu anlamda da dikkatli olmanızı öneriyorum. Eğer bekarsanız ya da bekarsanız diyelim, eski bir partnerin, eski bir sevgilinin tekrar hayatınıza girerek kapanmamış bir gündemi kapatmak üzere hayatınıza girmesi söz konusu olacaktır. Yani eski sevgililerle ilgili muhabbeti yaşayacak burçlardan bir tanesi sizsiniz. Bunu da hatırlatmak isterim. Evet, yükselen yengeçler, ben sizi çok seviyorum. Gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu retronun hepimize ve sizlere en güzel şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.